Merhabalar, ben Fatih. Videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere gene iki gigabayt Turkcell'de nasıl kazanılır göstereceğim. Artı bir gigabayt daha, toplamda üç gigabayt nasıl kazanılır göstereceğim sizlere. Bu serimizin ikinci videosudur. Biliyorsunuz bir önceki videomuz daha var. Onu bilmiyor. Eğer izlemediyseniz hemen yukarıdan çıkan karttan veya açıklama kısmından gidebilirsiniz. Kart koymuşumdur. Oradan gidebilirsiniz arkadaşlar birinci videoya. Bir de bu serimiz devam edecek arkadaşlar. Abone, aşağıdan abone olup yanındaki zile tıklarsanız gelecek videodan da haberdar olur, haberdar olursunuz. Bip'ten beş gigabayt kazanma videomuz gelecek yakın bir zamanda. Hemen buradan Play Store. Eğer Android kullanıyorsanız Play Store fark etmez. iOS kullanıyorsanız da App Store'dan indiriyorsunuz. Hemen Play Store'a tıklıyoruz. Buradan SIM yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi bu üstteki uygulamayı indiriyoruz arkadaşlar. SIM. Bu uygulama indikten sonra arkadaşlar giriş yaparsanız bir gigabaytınız yüklenecektir. Yaklaşık on on beş dakika sonra bir gigabaytınız gelecek. Aynı şekilde Play Store'dan bir de dergilik diyoruz. İnternetimiz kapalıymış. Dergilik. Gördüğünüz gibi dergilik de yaptıktan sonra hemen bunu da indiriyorsunuz arkadaşlar. Bir de artı bir gigabayt nasıl kazanılır? Bu dergiliği de indirdikten sonra arkadaşlar bir kere açın, aynı işlem on on beş dakika sonra bir gigabaytınız yüklenecektir. Bir de dergilik indirdikten sonra uygulamaya giriş yapın arkadaşlar. Buradan aşağıda yazan şeylerden, seçeneklerden dergiye tıklayın arkadaşlar. Buradan ücretsiz yayınlara tıklıyorsunuz. Burada araba olanınkini seçiyorum ben. Gördüğünüz gibi burada önceki sayılar yerine şey yazmalıydı, indir. Bunu eğer sizde de açılmamışsa nasıl açacağınızı göstereceğim. Buradan hesabımı aşağıdan hesabım seçeneğine tıklayın. Ayarlar. Mobil data ile indiri açıyorsunuz arkadaşlar. Ben açmıyorum şu anlık. Bir de bu dergiye geliyorsunuz. Bunu indirdikten sonra dergi indirdiğiniz için bir gigabaytınız gelecek. Toplamda üç gigabayt kazanacaksınız arkadaşlar. Bir de söylediğim gibi eğer abone olursanız yakın zamanda gelecek bir beş gigabayt videomuzdan da haberdar olursunuz. Abone olup yandaki zile tıklarsanız size bildirim gelecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Videoyu beğenmeyi unutmayın.